Bakın arkadaşlar, elimde neler var. Rengarenk çeşit çeşit dondurmalar. Şimdi Esma ile çok güzel oyun oynayacağız. Esma anneciğim, ne yapıyorsun burada?
Ben burada baba bebeklerimle oynuyordum.
Evcilik mi oynuyordun? Ama ben sana çok güzel bir oyun getirdim anneciğim. Bak gördün mü, Kral Şakirli, Minyonlu ve Twister dondurmalarım var.
Wow.
Şimdi bunları senin odana saklayacağım. Sen de arayıp bulacaksın. Anlaştık mı bir tanem?
Anlaştık.
Hadi kalk bakalım yerinden Esma. Şimdi dondurmalar erimeden oyunumuza başlayalım anneciğim.
Başlayalım.
Ama anneciğim çok fazla dağıtmışsın sen odanı. Neyse, oyunumuz bittikten sonra tekrar buraları toplarsın.
Evet, anlaştık.
Anlaştık mı bir tanem? Hadi bakalım çık dışarı Esma. Hemen odadan çıkıyorsun. Nereye sakladığımı görmeni istemiyorum. Çık anneciğim, çık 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 çık.
Tamam, çıkayım.
Çabuk çabuk, dondurmalar erimesin anneciğim, çabuk. Acaba nereye saklasam bu dondurmaları? Evet, Kral Şakirli'yi buraya saklayayım. Esma göremesin. Birinci dondurmanın yeri tamam. İkinciyi nereye saklasam acaba? Ee, nereye koysam nereye koysam? Aa, buraya koyayım. Evet. Evet, perdeyi de indirelim. İşte böyle. Esma bunu burada bulamaz. Elimde son bir tane minyonlu dondurma kaldı. Acaba bunu nereye saklasam? İşte buldum, kapının üzerine saklayacağım. Evet, bunu da buraya koyduk mu? Tamamdır. Dondurmalar hazır. Esma neredesin anneciğim? Gelebilirsin artık. Esma çabuk gel, çabuk çabuk, dondurmalar eriyecek anneciğim, neredesin? Nerede? Ay geldin mi anneciğim? Dondurmaları sakladım Esma.
Ya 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 ya.
Tamam ay, anneciğim arayıp buluyorsun tamam mı? Ama erirler bak, biraz hızlı araman lazım. Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Hadi bakalım.
Piyasa yaptılar.
Nerede acaba? Bak bakalım oralarda mı acaba Esma dondurma?
Sıcak soğuk oynuyorduk.
Yok yok, sıcak soğuk oynamıyoruz. Kendin arayıp bulacaksın dondurmaları. Acaba anne nereye sakladı dondurmaları?
Evet.
Ah, orada yok, bulamadı. Ay Esma, ama bir yandan da odayı dağıtıyorsun anneciğim. Ne yapıyorsun? Dağıtmadan bulacaksın.
Ee, bulamıyorum. Nerede bunlar?
Bulursun bulursun, sen bulursun. Sen dondurmanın kokusundan bulursun. Sen çünkü bir dondurma canavarısın. Hadi bakalım nerede? Ara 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 Esma. Hadi anneciğim hadi.
Şey kalkıyor burada.
Ne kokuyor acaba? Yoksa Twister kokusu mu?
Bir dakika, burada bir tane çöp var.
Ay düşecek.
Burada mı?
Ay bakayım. Hadi hadi hadi. Bulacaksın. Çok yaklaştın, inanmıyorum yoksa. Ay Esma çok yakınsın. Bulacak sanırım.
Aa, buldum.
Buldun mu yoksa? Ay evet, pandanın arkasındakini buldun. Göster bakalım ilk hangisini buldun? Şakirli dondurma tamam. Şimdi diğerleri minyonlu ve Twister arıyor Esma. Nerede acaba?
Hmm.
Nerede nerede nerede? Esma zaten odan ufacık anneciğim. Arasana, sadece dolanıyorsun ya. Dönme dolap gibi dönüyorsun. Başım döndü. Ah, kokluyor. Dondurma kokusu alacak sanırım bu kız. Ah, kokluya kokluya arıyor. <laughs> Yok mu orada? Kutuların içinde yok mu anneciğim?
Aa, uçak sanırım. Aa, o kutunun içinde de yok.
Arkadaşlar sanki bir koku alıyorum.
Ay koku mu alıyorsun? Ay çok yaklaştın.
Kesinlikle koku alıyorum buradan.
Twister kokusu mu aldın? <laughs> İkinciyi de buldu. Turuncu Twister'ı da buldun anneciğim.
Bakın turuncusu nerede?
Aferin sana. Ay Esma dağıtma. Ay dağıtmasaydın iyiydi ya. Mahvettin odayı Esma'cığım ya. Çarşı pazar karıştı. <laughs> Acaba üçüncü son dondurma nerede? Üçüncü dondurmamız hangisiydi? Minyonlu. Ay, ay oraları da deşti. Ay mahvettin Esma ortalığı. Ah yine kokluyor. <laughs> Bir dondurma uzmanı var şu an odanın içinde.
Dur bakalım. Ee, şuraya falan çıkayım da.
Ay nereye çıkacaksın? Yükseklere mi çıkıyorsun? Ay ama dikkat et, tamam mı? Sandalyeden düşme anneciğim.
Tamam.
Ah var mı acaba orada? Anne oraya mı saklamış? Bak bakalım.
Yok.
Aa orada yok Esma.
Burada sadece bir şey var işte, ne var?
Ne var anneciğim? Balon mu var?
Vallahi çöp bir- gibi bir şey var.
Tamam hadi in bakalım. Orada da bulamadı Esma. Hopla. Bir, iki, üç. Hop bidik. Aferin sana.
Ay ya.
Esma sen bulana kadar minyonlu dondurma eridi bile anneciğim ya. Hadi çabuk ol birazcık. Hızlanır mısın Esma? Nasıl bir oyun oynuyorsun? Ay yıktı yıktı. Ay keşke oynamasaydım ben bu oyunu. O da mahvoldu Esma.
Aa ya bir şeye takıldı.
E takılır tabii, her taraf oyuncak çünkü.
Ay.
Bilmiyorum nerede acaba anneciğim? Kapının arkasında mı? Aa ne oldu?
Bir dakika.
Yüksekte bir şey var. Evet çok yüksekte. Ay düşürdüm, minyonlu dondurmayı da getir bakalım buraya. Aferin sana Esma.
Aa.
Üçünü de bulabildin. Ama ay bir şey söyleyeceğim sana. Dondurmalar erimiş anneciğim.
Bakayım.
Baksana hepsi de erimiş. Hemen bunları dolaba koymam lazım.
Koy koy.
Oyunumuz burada bitti. Sonra dondurmaları yersin. Anlaştık mı bir tane? Hadi o zaman arkadaşlara hoşça kal de.
Anlaştık, ben de koyarım bari. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.